Beş bin ha?
Beş sıra beş bin, evet.
Peki parmaklar falan bu konuda ne yapıyor?
Yoruluyor.
Yani
Başladı. Bu işe kim teşvik etti seni?
ya arkadaşlarla işte açılmış gidelim dedik.
Öyle mi? Evet.
Evet. Devam ettik öyle.
Geçen sene ilk defa buna ne diyorlar?
Mesela bunun bu halı normal şey düğümü. Metrekareye otuz beş
otuz beş bin mi?
yani o kadar oluyor.
otuz. Evet.
Tarlayı yapıyorlar diyor, biz fazla para kazanıyoruz.
Evet.
Ya onlar için ben de mecbur geliyorum onların yanına.
Evet, çok güzel çocuklar. Evet. Evet.
İşkur için başvuru yaptım hocam.
Vallahi, vallahi hocam bir
Evet.
Ama İşkur dedi ki bize
yardımcı olun.
Evet.
şey
Dayanamaz, kapatır gider.
Onu kapıda kapıda ya böyle iyidir. Değilse bu düzen daha iyidir.
Evet, Allah yardım.
on beş bin lira para giriyor.
Evet.
Her ay yani. Hiç girmediği anda o kadar bir para giriyor yani köye bile.
Evet, evet. Evet. Evet.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Çok güzel. Muhtarım.
Hadi bakayım sen de.
Hocam görüşmek üzere.
Çok sağ olun müdürüm.
Çok teşekkür ederim.
Hocam bize de gidelim, bir kahve bir çay içelim.
Burada mı?
O da ben
Konuşun canım, niye konuşmayacaksın?
Köy Yaşam Merkezlerimiz Milli Eğitim Bakanlığımızın bir projesi olarak başladı. Daha sonra da Tarım ve Orman Bakanlığımızın desteğiyle de devam ediyor. Her köy okulumuzda, her köyümüzde bir köy okulumuz mutlaka var. Ancak bu okullarımızın daha fazla değerlendirilmesi için bunları aynı zamanda köy yaşam merkezine dönüştürmeye başladık. Köy yaşam merkezlerimizde öncelikle halk eğitim merkezlerimiz zaten kurslar açıyorlardı. Bu daha da yaygınlaştırılmaya başlandı. Şu anda yine <clears throat> Tarım Bakanlığımızla Milli Eğitim Bakanlığımızın işbirliği içerisinde çok farklı kurslar devam ediyor. Mesela bunlardan bir tanesi tarım alanı ile ilgili kurslar. Özellikle tarım, hayvancılık konusunda yine köydeki yaşayan insanlarımıza bilgi verilmesi açısından kadınlarımıza, hanımlarımıza yönelik olan kurslar da devam ediyor. Başlangıçta biçki dikiş kursları olmak üzere tasarım kurslarına kadar, el sanatlarına kadar kurslar devam ediyor. Tabii bunun yanı sıra aslında hiçbir zaman kesmediğimiz okuma yazma kurslarımız da devam ediyor. Burada hem Kur'an-ı Kerim okuma hem de Türkçe bilmeyen, özellikle daha önce okuma yazma bilmeyen, okula hiç devam etmemiş olan vatandaşlarımızla da kurslar bu şekilde başlamış oldu. Aslında insan yaşamında belirlenen bir şey bu. Yani insan her zaman yaşamında farklı becerileri de öğrenebilirler. Ya da burada olduğu gibi, özellikle halıcılık kursunda olduğu gibi ustalaşmış öğrencilerimiz zaman içerisinde bunu kendi sermayelerine de dönüştürebiliyorlar ya da buradan ek bir kazanç da elde edebiliyorlar.
on beş kişi şu an kayıtlı öğrencimiz var. Sabah geliyoruz, akşam işte kızlarımız öğrendiler. Şu an yeni usta oldu öğrencilerimiz artık. Yeni yeni başladılar usta olmaya. Önceden tabii ilk halı görmem, bilmedikleri için yeni usta oldular. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şey olarak da devam etmesini de istiyoruz çocuklarımız için. Çünkü kendi evlerine çok katkıda oluyor. Kızlar çeyizlerine, yani ailelerine katkıları oluyor bunların. Sabah geliyorlar, sosyal yaşantılarında da yani beraber birlikte gezmeye gidiyoruz, birlikte etkinlikler düzenliyoruz. Onlar yani onlar için, onların açısından da çok güzel oluyor. Çünkü köy yerinde biraz bu tür şeyler pek hoş karşılanmadığı için buralarda, bu gibi yerlerde çocuklarımız daha çok şey yapabiliyorlar, yani rahat hareket edebiliyorlar.
E, halıyı öğrendim. Halıyı işlemeyi öğrendim. İlmek atmayı öğrendik. Halıyı hemen hemen her şeyi öğrendik. Güzel oldu. İyi yani, para kazanıyoruz. Kendi kimseye muhtaç olmuyoruz böylece. Paramızı kendimiz kazanıyoruz. Güzel bir iş. Böyle bir mesleğimiz de oldu, halıcılık. Devam ederse de güzel olur, seviniriz.
Bir yıl oldu başlayalı. Arkadaşlarımızla sabah yedi buçukta gelip beşte çıkıyoruz. E, Bütün günümüz hemen hemen burada geçiyor. Çalışıyoruz. Halı dokumayı öğrendik işte. Yani kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Maddi olarak bize çok iyi. Yani en kötüsü işte kızlarımız çeyiz alıyor kendilerine. Ya ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bu şekilde işte.